Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Dünkü şey maçı kaybettikten sonra moralim bayağı bozuldu. Hatta son videomda artık videonun sonunu yapmadım daha doğrusu. Gittim yattım. Saat beşe yirmi var. Sabah sadece bir video montajladım. Ondan sonra Allah'ım böyle hani derler ya bir yerlere e, girsem de beni kimse görmese böyle bir ne bileyim bir üzerimde o vardı. Gittim geri yattım. Resmen videomu bitirdikten sonra geri yattım arkadaşlar. Uyumuşum. Şimdi kalktım biraz <laughs> üstümü giyindim. Yatmadan önce de hani şey e, Mile'ye falan böyle e, çocuklara kahvaltı hazırlamıştım. Burada bakın Te, şeyler e, falan tavalar böyle böylece duruyor burada. Buraya kiraz çıkarttım. Kendime biraz kiraz yiyeyim diye şöyle. Her zaman için hayırlısı olsun diyorum ama bizim çocuklar cidden milli takım. Bize buraya kadar bu gururu, bu sevinci yaşattı ya. Yani çok teşekkür ederiz. Buraya kadar bizi getirdiler. Canla başla mücadele ettiler. Cidden çok güzel oynadılar. Ya ne bileyim bir e, Ferdi, Arda, ne bileyim daha sayılacak o kadar çok futbolcumuz var ki o kadar emek sarf ettiler canla başla. Yani hepsi, hepsi. Ben şimdi açık açık söyleyeyim burada futbolcularımızı, milli takımda olan futbolcularımızı yani tanımıyordum o kadar. Ne yalan söyleyeyim, futbolla ilgim yok, bakmıyorum, bakmıyorum öyle. Bir Arda'yı hani biliyordum. Onu da şöyle Real Madrid hani şeyinden, Cihan'dan duyduğum için işte transfer oldu falan diye. Ama başka bir türlü hani böyle pek maçla e, ilgim yok. Hani tabii Fenerliyim diyorum falan, böyle çocuklardan duyuyoruz hani oynanırken maç ama futbolculardan pek haberim yoktu. Bu E M iki bin yirmi dörtte milli futbolcularımızı, milli gençlerimizi de tanıma şansım oldu. Ama tabii ki moralimiz bozulmadı değil. Bozulmasa zaten şey olurdu, normal olmazdı. Yani ha tamam moralim bozulmadı buraya kadar geldik falan, yok öyle moralimiz bozuldu ama yine de şükür diyoruz, teşekkür ediyoruz. Ve şöyle hayatımıza toplanıp devam ediyoruz. Miley'in dediği gibi artık E M'e niye bakacağım annem, E M'in tadı kalmadı böyle. Ya ben de öyle diyorum. Neyine bakayım artık ya, şampiyon olan şeyi, ülkeyi duyarız herhalde maçların şeyini. Şimdi buraları bir şöyle toplayayım arkadaşlar. Bir pazar. Hiç toplamak canım istiyor mu? İstiyor mu değil. Bir, bir yerden alıp bir tarafa çeviriyorum. Buraya şeyler, lekeler bile sıçramış bakın böyle. Ah ah ah. Bir de gece uyuyamadım. Geç yattım. Hani ne bileyim uyku da gelmedi. Kazandığımızda sevinçten uykum gelmedi. Kaybettiğimizde de şey, üzüntümden uykum, uykum gelmedi. Uyuyamadım yani. Bu arada en mühim arkadaşlar, en mühim, en mühim arkadaşlar. Neye üzüldüm biliyor musunuz? Dün Allah'ım ya Rabbim maçtan yarım saat önceydi herhalde. Bir e-mail geldi. Bizim tatilimiz iptal olmuş. Tatilimizi iptal etmişler. Niye diye sorun.
Valla benim hatam değil. Benim hatam değil. Şimdi e, Pauschalreisen yaptığınız zaman Pauschalreisen Check yirmi dörtten Check yirmi dörtten yapmıştım. Buchungsbestätigung geliyor hani. O yapan turlar, Der Tur var, Alltours var, T U I var. Bunlar böyle hanginden yapıldıysa oradan üç dört gün sonra size ayrı bir Bestätigung gelecek diyorlar. Hani onlar tekrar bir onaylayacak. Bana bir e-mail geldi. Otel on sekiz yaş üstü adult, ada, ad, adult, adult ne, nasıl söyleniyor? Üstü bir otelmiş. Ama oteli şey yaparken, hani buchung yaparken şey yapılıyor. Hani yaş çocuk soruyor. Çocuk var mı? Kaç yaşında diye mesela. Hani öyle bir şey olmaması, opsiyon olmaması lazım aslında. Ama şu da var tabii ki, o Check yirmi dört'ün genel filtresi yani. O benim de suçum olabilir. Tekrar baktım otele arkadaşlar. Hakikaten de e, şeyde e, Check yirmi dörtte Beschreibung'da hani e, anlatımında otelin şeyleri, özellikleri on sekiz yazıyor. Adult mıdır neyse işte only yazıyor. Ama Booking nokta com'da da bakmıştım aynı otele. Ben iki siteden bir bakıyorum böyle. Ayrı ayrı resimler olabilir diye. Booking nokta com'da yazmıyordu. Neyse işte benim hatam da olabilir. Ee, şey geldi, mail geldi. Otel on sekiz yaş üzeri diye. Bir de ben şöyle bir opsiyonla yapıyorum her zaman için. Hiç yoktan bir hafta e, ücretsiz e, geri e, iade hakkı, dönme hakkı. Bir hafta bunu bir yapıyorum. Ücrette de fazla fark yoktu. O araya denk geldiği için, denk geldiği için şey oldu. Hani e, ücretsiz iptal oldu. Belki de böyle bir şeyde sorunda ücretsiz de iptal edebilirdi Veranstalter mesela turu organize yapan şirket on sekiz yaş üstü olduğu için, ama diyebilirlerdi de sizin hatanız, doğru dürüst baksaydınız, ama iptal oldu. Şu an tekrar tekrar bakmam lazım. <laughs> Tekrar yeniden başlamam lazım. O da beni o kadar yoruyor ki şurada kaldı üç dört hafta, tekrar bir baştan başlamam lazım. Neyse bakın videonun başında hemen bir bol bol çene, bol bol çene ama hani size de söyleyeyim, yaptığım hataları, benim yaptığımı siz de yapmayın veya ne bileyim yani sizin de bilginiz olsun. Çok dikkatli okuyun. Hani oteli bir siteden bakmayın, iki üç siteden bir bakın aynı oteli. Orada başka bilgiler olabiliyor. O sayfada olmayan bilgiler öbür sayfada olabiliyor. Yani bunlara çok çok dikkat edin. Bakalım bir dahaki baktığım yerler neresi olur.
Ich in Köln be like in keine Ahnung wie vielen Wochen. Ich werde doch in Köln kochen. Das war doch jetzt.
Sen köyde yemek mi yapacaksın? Emet'te.
Ja.
Oo, aferin. Ah, su kalmamış bunun içinde. Ben de kahveyi yaptım zannediyorum. Vallahi ne yemeği yerlerse yesinler, ne yaparlarsa yapsınlar, ben bir şey yapmayacağım. Miley tabii ki makarna. Makarnayı tartıyor benim. <laughs> Makarna tartıyor.
Ja, Anne.
Ya anne.
Sag Nochmal über.
Kızım o kadar da küçük yapma. Ha, ağzına gelmesin diye değil mi?
Ja.
Ha, iyi hadi. Ben de kendime kahve yapayım. Ayılamıyorum bugün bir türlü, bir ayılamıyorum. Mileyim de uyudu.
Çok uyuyorum.
Çok ya. Sen bugün çok uyudun Miley hakikaten yani.
Mann.
Neydi o? Sen kaçta yattın? Dörtte mi yattın?
Dört ya. Dört buçuk.
Dörtten yedi buçuk.
Dört buçuk.
İyi, üç saat iyi. İyi gene su, tuz kattın mı buna?
Nein, katmadım daha.
Unutursun şimdi tuzsuz olur.
Schau, wie klein ich das mache.
Yeter Mile, o kadar da küçültme kızım.
Ich muss es ganz schön alleine lassen hier.
Bas.
Man sollte Essen immer alleine lassen, aber ich meine Haare
Ha, yemeği hiçbir zaman yalnız bırakmayacakmışsın. Yanar. Onu ben beceriyorum. İşte doğradım mı en sonunda?
Ja.
Benim yemeğim. Haferkekse, müsli.
Also du hast heute auch gar nichts gegessen.
Kim?
Du.
Yedim ya. Yumurta yedim ya. Yumurta yaptım ya. Pastırmalı yumurta yedim ben de. Peanut butter. Bu fıstıklıymış.
Anne, bu ne?
Bunun içinde yap, sonra Nudeln de bunun içine atarsın. Süzdükten sonra. Ben şu hurmayı boşaltacaktım aslında.
Du hast für Apfel gekauft, gell?
Ya Altay'ı aldım. Altay sevmedi. Yok ben sana aldım şaka.
Diese Paprika-Chips nochmal gekauft für mich.
Üç tane aldım ya chips. Üç paket chips aldım sana.
Du hast diese aber nochmal gekauft, diese einen, gell?
Çarşı mı almışım?
Nein, die, du hast die gleichen nochmal geholt.
Ya.
Gell?
Ya.
Schon, der habe ich gestern Abend zweimal gegessen.
Dün yedin. Ne zaman? Düğünden geldikten sonra gece birde. Çok yaşlı.
Ja. Ah ne, ich mach gleich Turbo an, wenn das nicht mehr geht, schneller geht.
Sekiz ya. Der geht, der hat nicht mehr Turbo.
Lass halt mal, mach das ganz auf.
Kuruyor. Açıkta kalınca kuruyor. Boşaltacağım.
Ach so.
Ama bu da küçük gelecek herhalde. Tüh. Açıkta sevmiyorum.
Anne.
Anne. Efendim anne. Anne. Anne.
Ich hab bald Geburtstag, weißt du das?
Hı?
Ich hab bald Geburtstag, in einem Monat. Ist dann Body gonna match nach.
Bir buçuk ay. Bir buçuk ay.
Nee, eins. Heute ist der dreiundzwanzigste August.
Aa, bu bunun kapağı değil.
Warte, ich zeig mal den Hintergrund.
Ay ya, bu bunun kapağı değilmiş. Muss bisschen weggehen. O şey yapmıyor.
Oh.
Telefonun şeysi mi?
Evet.
Hintergrund. Aferin kızıma be.
Bıktım artık, olmuyor.
Ne olmuyor? At at, bir şey olmaz, kaynıyor o. Ben kahvemde şöyle bir çekileyim. Kahvem nerede?
<laughs> Ich gieße einfach meine Nudeln ab.
Evet.
Makarnasını tartan kız.
Und jetzt die, jetzt die Frischkäse.
Güzel. Labne, peynirli, biberli sos. Burada makarna.
Okay, biraz pişsin.
Ay Miley var ya, ben sözde şu koltukta yatacaktım. Sen yapacaktın. Gene de yatamadım bak.
Nereye attın? Vielleicht muss ich noch was machen.
Ne? Hiçbir şey yapmayacaksın. Makarnanı süz.
Aber denkst du, es ist fertig?
Bilmem, bir tanesini çıkar dene.
Sen deneyeceğim mi?
Niye ben deneyeceğim? <laughs>
Canım çekmiyor şu an.
Canım çekmiyor şu an.
Es soll auch so nicht so lätschig sein.
Evet. Hı hı. Al dente tamam. Al dente. Al dente. Tamam şunu kapat artık, bu yeter. Sos gittikçe azalıyor. Kochen yaptıkça. Kapat altını onun.
Noch einmal schön böyle.
Sonra da ay, acayip çok. Ben buna var ya yarım kilo makarna yapardım.
Ja, çünkü sen hundertdreißig dedin.
Tamam. Frischkäse.
Da Butter rein.
Hayır hayır. Sosla yiyeceksin ya, butter katma. Dann wird es zu schwer. Bunun içine atacaksın noodle'ları şimdilik. O zaman gerekmez. Bak bakalım. Hmm.
Hey!
Miley çok az oldu makarnası ya. Değil mi? Ben bunun içine iki misli makarna atardım. Neyse sosun içinde biraz dursun, sosun çeksin. O zaman sosu azalır zaten. Makarna onu çeker şimdilik biraz.
Nasıl oldu?
Süper oldu kızım, ellerine sağlık. Dankeschön. Yeni bir günden günaydınlar. Pijamalarla dün çekim yapmadım arkadaşlar. Pazarda hiçbir şey yapmadım dün. Bugün dedim hemen sabah şöyle kısa bir videomla devam edeyim. Şu halime bakın. Pijamalarla önce işimi bitireceğim. Burada vergi şey vergimi vergi beyanlarımı yapıyorum. Ben vergi beyanımı aylık yapıyorum. Şimdi serbest meslek olarak çalıştığım için kendim yapıyorum ama bunları tabii ki Steuerberater'ıma gönderiyorum. Bazı kelimeleri de burada çeviri yapıyorum. <laughs> Steuerberater vergi danışmanı. Türkçe ne diyorlar? Hani bu işte hesap kitap işlerine bakan şeye Steuerberater'e gönderiyorum. O da Finanzamt'a aktarıyor. üç aylık da yapılabiliyor ama üç aylık önceden yapıyordum. üç aylık yapınca çok zor oluyor arkadaşlar. Çok zorlanıyorum üç ayı birden yapmaya. Şimdi bir aylığa düşürdüm. Tüm gelirimi giderimi kuruşuna kadar hesabımdan, banka hesabımdan onları çıkartısını yapıyorum ve her giderin, her gelirin de böyle fişiyle onlara bu fişleri olması lazım. Bu olmazsa Finanzamt kabul etmiyor. Burada ne kadar giderim olduğunu ve bunun içinde yüzde kaç katma değer vergisi olduğu yazıyor mesela. Gelirin çok olursa ay içinde, gelirin çok olursa tabii ki katma değer vergisini şeyini Finanzamt'a ödüyorsun fazlasını ama geliriniz az olursa geri de alabiliyorsunuz. Böyle durumlar. Bunu dediğim burada böyle bir şey izah edeyim. Hep böyle hani nasıl bir vergi işlemi oluyor, ne oluyor falan diye. Sonra sene sonunda da normal verginiz oluyor. Bu da katma değer vergisi değil. Sene sonunda da şeyiniz oluyor.
Tüm hani vergi ödüyoruz ya devlete, e, Steuer ödüyoruz. Tüm gelirinden de vergin ayrı ödeniyor arkadaşlar. Bu da tabii ki şey sınırına bağlı. Ne kadar kazanıyorsunuz? Kazanıyorsunuz. Senede yirmi bin euro. Bakın brüt olarak bunu anlatıyorum. Hani Steuer içinde yok. Ondan mesela diyelim senede yirmi bin euro gelir, geliriniz var. Bundan giderleriniz hesaplanıyor. Mesela iş yerinizin vergi, mesela arabanız mı var iş yerinizin, hani firmanızın? Araban, sigortan, yani firmaya ait giderler bunlar kesiliyor. Ondan sonra o kalan miktardan da vergi ödüyorsunuz. Mesela diyelim yüzde yirmi ödüyorsunuz, yüzde yirmi beş ödüyorsunuz, otuz, kırk, elli yarı yarıya da olabiliyor. Bu senelik gelirinize bağlı. Böyle bir tabloya bağlı. Bunu yapmazsam zamanında bir gün geç, geciktirdiğim anda arkadaşlar hemen şey Mahnung ceza geliyor Finanzamt'tan. Bir gün. Yani o kadar Finanzamt burada Almanya'da şey ki yani hiç affetmiyorlar. Bir gün içinde hemen bana ceza geliyor. Bu ceza da öyle az buçuk gelmiyor. elli euro, altmış euro, yüz euroya kadar gelebiliyor. Yani ne kadar gün ertelediğinize bağlı. Şimdi ben buraya fişlerimi hazırladım. Böyle komple firmaya ait hesaplar ne varsa bunları çıkartsın yapıyorum böyle buraya. Mesela bunlar e, diyelim fişlerim, yani diyelim e, telefonumu şey firma üzerine kullanıyorum diyelim. Bu bana lazım firma için, bununla çalıştığım için. Bunun buraya fişini çıkartıyorum. Çünkü altında ne kadar katma değer vergisi olduğunu yazıyor. Eğer hesabınızda bir euro da fazla geldi gittiyse, onun fişi yoksa bunun hesabını vermek zorundasınız. Hatta bir sentin bile Finanzamt hesabını istiyor. Diyor ki bu bir sent nereye gitti, nereden geldi, bunun fişi nerede diyor. Bu çok çok önemli yani. Hata yaptığınız anda arkadaşlar bir hata, iki hata, üçüncüsünde hatta <laughs> üçüncüsünde beklemiyorlar bile, eve geliyorlar veya büronuza geliyorlar ve bu komple hesaplarınızı kontrolden geçiriyorlar. Bu bir kere yapmış bunu, belki önceden de bir şeyler kaçırmıştır diye kontrola gelebiliyorlar. Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ben çok da dikkat ediyorum. Ee, mesela e, özel hesabımdan özelim için sadece giderlerimi oradan yapıyorum. Firmanın, firma olarak yaptığım mesela iş için yaptığım giderleri iş hesabımdan yapıyorum. Bunları kesinlikle birbirine karıştırmamaya çalışıyorum. Mesela aylık bir giderin, mesela özel giderin var. Onu özel bir miktar olarak her ay hesabından, mesela şey hesabınızdan alıyorsunuz, iş yerinin hesabından şeye geçiriyorsunuz, özel hesabınıza. Oradan özel harcama yapmıyorsunuz. Hele ben bu Merike'ye başladıktan sonra daha da zorlaştı işlerim. Tabii ki orada da fişler, Rechnunglar yazıyorum. Ee, Bunlar hepsi tek tek e, hesaba alınması lazım. Bana diyorlar ki bunu direktmen Steuerberater'ına versen daha kolay olur. Steuerberater'ıma vermesi de şöyle bir şey. Fişlerini ben toplamam lazım. Ee, mesela e, çıkartlarını, çıktılarını benim yapmam lazım kontolardan. Bunları hazırlamam lazım. Ondan sonra Steuerberater'e göndermem lazım. Ama onu yapana kadar zaten ben burada şunu şu gün yapmışım, fişi burada. Bunu bugün yapmışım, fişi burada. Bunu buraya ödemişim, fişi burada diye yaptığım zaman daha kolay oluyor. Bu benim şimdi bir beş altı saatimi alır. Böyle az görünüyor. Bir aylık gelir gider diyorsunuz ama o fişleri ayıklamak, etmek, not etmek, baskısını çıkartmak, yani çok önemli. Bir fiş dahi kaybettiğiniz zaman bunu Finanzamt gider olarak e, firmanıza kabul etmiyor kesinlikle. Fiş olmadığı sürece hiçbir şeyi kabul ettiremiyorsunuz. Almanya'nın kanunu böyle. Arabamın e, yaptığım kilometreye kadar, mesela firma için yaptığım kilometreye kadar, bunları dahi hepsini e, Fahrtenbuch'ta böyle bir Fahrtenbuch'um var. Mesela kilometre e, şeylerini yazıyorum buraya. Bakın böyle buraya işliyorum bunu. Böyle arabamda giderken kaç kilometrede başladım, saat kaçta gittim, saat kaçta geri geldim, nereye gittim ve orada ne yaptım. Bunlar da yazılıyor. Hani böyle gelir giderlerde işte şunu alırsan verginden düşer, bunu alırsan. Arkadaşlar onun tüm parası verginizden düşmez. Diyelim bin euroluk telefon aldınız. Aa, bin euro az vergi ödeyeceğim diye bir şey yoktur. Sadece gelirinizi düşer, düşürürsünüz. Mesela diyelim yirmi bin euronun senelik vergisini veriyorsanız on dokuz bin euronun vergisini verirsiniz. Yani bu böyledir. Şimdi mesela diyelim telefon aldınız, iş yeri üzerine aldınız, iş için kullanıyorum diyorsunuz. Telefonu iki ay sonra yeni gidiyorsunuz, yeni bir telefon alıyorsunuz. Yani bir sene sonra yeni bir telefon alıyorsunuz. O, öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle ikide bir her telefonum kırıldı, bozuldu iki ayda bir. Bunu bir yaparsınız, iki yaparsınız, üçünde Finanzamt der ki sen niye ikide bir telefonu kırıyorsun? Sen niye ikide bir telefonun bozuluyor? Bu nasıl bir sistem diye. Bunu da araştırabilir. Ee, telefonlar mesela büyük eşyalar, telefon olsun, P C olsun, böyle şeyleri e, bir senelik değil, bir senede vergiden düşmüyorsunuz. Üç sene, dört sene içinde Abschreiben yapılıyor. Bir ve üç, beş sene e, civarında. Mesela diyelim ben bir şey aldım, bilgisayar aldım. üç bin euro tuttu bilgisayar. Onu bir kere de verginizden düşmüyor. üç sene içinde Abschreiben yapabiliyorsunuz. Yani bunlar çok detaylı kanunlar, çok detaylı şeyler. Bunları tabii ki e, Steuerberater e, daha iyi biliyor, anlatıyor sizlere. Ama e, yani öyle her şeyi al, aa, bir ay sonra kırıldı diyeyim yenisini alayım vergimden düşerim. İki ay sonra yenisini alayım vergimden düşerim. Böyle bir şey de yok tabii ki. Bunlar da e, şeyden geçiyor, Prüfung'dan geçiliyor. Hani detaylı kontrol ediyorlar yani. Onun için benim mesela e, şeyim, e, e, bilgisayarım kaç senelik? üç sene olacak bilgisayarım alınalı. Şeyimi aldığımda bu e, şeyimi, MacBook'umu aldığımda da mesela benim eski laptopum mesela beş senelikti. Onu robot götürdü. Onun zamanı bitti. Abschreibung'u bitti yani.
Zamanı doldu. Vergiden düşüldü. Kullanıldı zaten. Ondan sonra götürdü Robert. E, şimdi de bunu yeni başladım. Bu benim ekim. Çünkü ben her yerden çalıştığım için mesela Türkiye'de olsun, tatil nerede olursam olayım laptop bana lazım. Evimde ol, evimde bir tane olması lazım. Dışarıda çalıştığımda olması lazım. Çünkü dışarıdan da videolar çekiyorum, Instagram yapıyorum, şunu bunu yapıyorum. Yani bunların hepsi böyle yani detaylı şeyler. Birazcık bunu da anlattım bu videomda sizlere. Şimdi ben bunu şöyle bir bitireyim, <laughs> göndereyim. Ondan sonra da yeni bir video başlayayım arkadaşlar. Umarım bu videom biraz konuşmalı, sohbetli oldu. Yine de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.